Arkadaşlar selamlar. Xaomi Mop 1C'nin enteresan bir arızasıyla karşı karşıyayız. Cihaza daha önceden pil değişimi yapılmış. Cihaz açılmıyor bu arada. Ama şöyle açılıyor. Tek tek hepsinin üstünden geçelim. Şimdi şöyle. Cihazın açma kapatma tuşuna uzunca basıyoruz normalde. Ev ışığımız yanıp ardından standby ışığına sinyal gönderip açma kapama yapıyor şuradan pırpır. Şu an uzun basmamıza rağmen açılmıyor. Şarj aletinin üstüne, dokun üstüne yapıştırıyoruz tam şarj metallerini. Tepki gene yok.
Şimdi cihazı şarja taktığımızda alttaki metaller şarj istasyonunun metalleriyle kavuşuyor. Şarj metallerinden gelen iki adet kablomuz kırmızı, siyah, şu uç. İlk önce şarj kablosunun önündeki devreleri kontrol edeceğiz. Şuradaki SMD diyotları ilk olarak ölçeceğiz. Şarj kablosunun, yani aşağıdan gelen metallerdeki kablonun önü seramik kapasitör, direnç, coil'imiz var. Burada da TVS diyotumuz var. Yani yüksek voltajlarda korumaya alan ya da kısa devre olan bir diyot şu.
Buradan tepki almamamız lazım ölçtüğümüzde. Çift taraflı. Buradan tek kapı tepki alacağız. Şu taraftan şu tarafa, şu taraftan şu tarafa tepki alacağız. Tersinde almamamız lazım. Ya da herhangi biri kısa devre mi değil mi ona bakacağız. Seramik kapasitör TVS diyotun hem önünde hem arka tarafında var. Bunlara da bakacağız. Dikkat edilmesi gerekenler. Etrafındaki kapasitörleri ölçebiliriz. Ama ilk olarak şu diyot ölçümleriyle devam edelim. Ölçü aletini diyot moduna alalım. Şimdi tepki almamamız gereken bir yerden tepki aldık ama bu diyotlar sayesinde de bu işlem oluyor olabilir. Şimdi tersinden alalım. Tersinden almadık. Normalde öbür taraftan da almamamız gerekiyordu. Tekrar bu tarafa döndürelim. Tekrar aldık. Kafada birinci bunu yazdık. Diyot. Koruyucu diyot TVS.
İyi akşamlar, kolay gelsin.
İyi akşamlar, buyur abim.
Tamircisiniz galiba, değil mi?
Aynen.
Ya abi bizde bir tane Dyson V15 var da.
Tamam.
Bu başladı çılgınlar gibi bağırmaya. Bu yan tarafındaki sarılar var ya, onlar koptuktan sonra, deforme olduktan sonra
Heh. Çekmiyor da değil mi? Çekmiyor da galiba.
yok abi, çekmiyor. Yani istediğimiz gibi eskiden mesela alıp süpürüp götürüyordu mesela.
Getirmen lazım abi.
Şimdi bir susam bile ne bırakabiliyor yani.
Aynen. İstersen parçayı komple değiştiririm. Onlarda kronik hata var. Papatya gibi orası açılıyor. Kırılıyor bazı zaman düştüğünde.
Tamam.
İster parçayı komple değiştiririz, istersen de onarım yaparım.
Peki kaç lira olacak abi onlar?
Parçayı değiştirirsem sanırım 3-3,5 olur. Ama onarım yaparsam 1000 lira, 1250 lira civarında hallediyorum.
3000 lira. Tamam abi.
Tamam, getirsen hallederiz.
Ben müsait olduğumda getireyim sana o zaman.
Tamam olur.
Tamam abi, teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ olasın.
Peki abi garanti var mı onlarda?
Var. Yaptığım işte benim garanti var.
Tadilatta ne kadar garanti?
Hayır, şimdi bir daha aynı şey onda olur. Onda garanti yok da. Mesela motor değiştiriyorum, 6 ay garanti veriyorum ama onun orada kronik hata var. Parça değiştirsem bile bir zaman sonra gene aynı şeyi yapacak.
Ha, anladım abi.
Anladın mı abi?
Tamam. Teşekkür ederim, kolay gelsin.
Rica ederim, sağ ol abi. Bu diyot normal. Değerimizi verdi. Bu diyot kısa devre veriyor. Şu an bir hata var. Dönüşüne tersinden bakalım bu diyotun. Tersinden de kısa devre. Bunu yapmaması gerekiyor. Şuna bakalım. Tersinden bakmamıştık. Tersinden tepki vermedi. Bu diyotumuz normal. Şu an artıdan kapıyı açtı. Tersinden değer vermiyor. TVS'ye tekrar bakalım. TVS buradan değer veriyor. Buradan vermiyor. Şimdi ilk olarak bakmamız gereken yani Şu diyotumuzun lehim uçlarını çok azıcık şöyle cımbız ucu gibi bir şeyle şuralarını çizelim. Normal kuru fırça yardımıyla sildim. Şimdi uçlarını ben bunu havayla değiştireceğim. Normalde sıcak havayla da değişebilir ama gerek olmayan bir şey. Lehimin ucuna biraz pasta aldım. Şöyle ucuna getireyim. Şurayı biraz dolduralım. Evet. Şurayı doldurduk. Biraz daha öbür tarafa lehim pasta yapalım. Evet, top top yaptık iki tarafından. Şimdi bir taraftan kaldırdım, sağ taraftan. Şu taraftan şimdi cımbıza tutup, evet. Lehimlerimiz de hazır olmuş oldu. Şu altındaki işaret, şöyle yakınlaştırayım ben. Diyotu söktüğüm yerdeki altındaki işaret bize şunu anlatıyor. Diyot buradan buraya geçirdiğini anlatıyor. Yani zaten mantık olarak üçgene baktığınızda böyle geçiyorum diyor. Yani ben voltajı böyle geçirmiyorum diyor. Böyle geçiriyor. Yani bu şekilde açıyor. Yarı iletken malzemeler diyotlar. Belirli bir voltajdan sonrasını diyot geçirebilir. Belirli bir voltajdan öncesini geçirmeyen diyotlar var. Yani diyot çeşitlerini araştırıp ne işe yaradıklarını, nasıl kullandıklarını, nerede kullandıklarını öğrenmek gerekiyor. Şimdi o parçayı söktüm. Baştaki TVS diyota tekrar bakacağım. Bakalım aynı mı değil mi? Taktıktan sonra da bakacağız. Şöyle TVS diyotu ölçtüm. Herhangi bir tepki yok. Şuradan da ölçelim.
Herhangi bir tepki yok. Şu an TVS diyot iki tarafı da açık. Yani iki tarafından da voltaj geçireceğini, kısa devre olmayacağını bize gösterdi. Yani buradaki SMD diyotumuz buradaki diyota yanılgı verdi bize yani. Şimdi buna yönelseydik yanılmış olacaktık. İlk önce bunu değiştiriyoruz. Şimdi SS24 bir adet alıp takalım. Şimdi şu altındaki diyot gibi zaten aynı. Bunun ölçümünü unutmadan yapalım ki aklımıza kazınsın. Artı kutbu burada. Eksi kutbu burada. Diyottan tepki aldık. Yani şu an bu diyotun artı kısmı şu, eksi kısmı şu. Zaten tersini ölçmüş olsam burası artı mı diye tepki almak istiyorum ya. Acaba artı sağ taraf mı? Hayır değil. Yani ne zaman nerede ölçmüştük? Bu tarafta ölçmüştük. Artı burası, eksi burası. Yani benim diyotumun artı kutbu buraya, eksi kutbu buraya gelecek. Zaten
Low battery, I will turn off. Low battery, I will turn off. Turning off.
Turning on.
<laughs> Pil bir anda uçuşa geçti. Çok düşük voltaja indiği için 20 volt 1 amperle şarj ettiği için. Evet, şu an şarj oluyor, pil doluyor. İşlem tamamdır. 14.40 14.70'lere geldiği, yani 15'e yakınlaştığı zaman da şuradaki kırmızı ev işareti beyaza döndüğünde her şey normale dönecek. Şu an hazır. Kısa devre kalktı. Şarj etmiyordu. Şarj etmeye başladı. Yani bu çok başımıza denk gelmeyen arıza, eminim ki birilerinin başına gelir, gelecektir. Kitaplıkta bulunsun diye bu çekimi yapmış olduk. Şimdiden geçmiş olsun.